Merhaba boğalar ve yükselen burcu boğa olanlar. Haziran 2022 burç yorumlarımıza hoş geldiniz. Güneş bu ay ikinci evinize geçiş yaptığı için çok da güzel bir ay sizler adına. Önce hemen onu bir söyleyeyim, başlayayım. Şimdi neden güzel? Çünkü para kazanmak için çok güzel fırsatlar verecek bu geçiş size. Kazanılan gelirde bariz bir artış söz konusu olacak. Aynı zamanda para kazanmayla ilgili fikirleriniz ya da iş hedeflerinizle ilgili herhangi bir böyle çalışmanız varsa bu çalışma artık hayat bulabilir ve bunlarla ilgili güzel adımlar atabilirsiniz. Tabii finans geliştikçe, iyileştikçe bu geçiş esnasında harcamalar da artacaktır. Dolayısıyla biraz daha böyle ayağınızı yorganınıza göre de uzatırsanız eğer birikim de yapacaksınız yine Haziran ayında. Finans alanında zorlanılan durumlarda güneşin bu sektördeki varlığı aynı zamanda neden ben birikim yapamıyorum, neden kazanıyorum da yani hala bir şey elimde avucumda bir şey kalmıyor gibi oradaki o eksikliği de size gösterecek, onun da önüne geçebileceksiniz. Bunun haricinde sorunları daha net görmek adına da Güneş'in ikinci evdeki varlığı size yarar sağlar. Ekstra geliri artırmaya yardımcı olmak için de başka stratejiler yapabilirsiniz. Gerekirse gelen gelir gider ayrımını ya da kullanımını çok daha ihtiyatlı hale getirebilirsiniz. Ya da yepyeni finansal hedefler belirleyebilirsiniz ve bunlarla ilgili destek bulma adına bir takım girişimler yapabilirsiniz ya da bunlarla ilgili adım atabilirsiniz. Ama dediğim gibi ne yazık ki aynı sektör şunu da yaratıyor. Yani lüks ve pahalı ürünleri satın alma güdüsü de ortaya çıkartıyor. Buna dikkat etmekte fayda var. Çünkü borçlanmak için iyi bir dönem değil yani, onu söyleyeyim. Hani gerekirse geleni harcayın. Tamam, okey ama borçlanmayın. Onun için iyi bir dönemde değilsiniz. Geri ödeyemeyebilirsiniz ya da çok zor ödersiniz. Aklınızda olsun. Yine bu sektördeki güneş değer sisteminizi de revize edecektir. Yani hayatınızda sizin için önemli olan şey nedir? İşte bu önemli olan işte aile ise aile, işse iş. Buna ne kadar zaman harcıyorsunuz? Harcadığınız zaman sizi tatmin ediyor mu? Ya da işte bundan geri bir bildirim alıyorsunuz. Nedir o? İşte ailede huzur, mutluluk vesaire. Ben bu kadar zaman harcıyorum ailemle ilgili, üzerine titriyorum. Hala çok huzurlu değilim, mutlu değilim. İşte insanlara yetemiyorum ya da aynı şey işiniz için. Hani bunları bir kıyaslayacaksınız, oranlayacaksınız. Ona göre gerekirse bazı şeyleri değiştireceksiniz. Öyle bir aydasınız. Grafiğinizin yine vurgulanan bu sektörü her düzeyde sürdürülebilirlikle de ilgili. Yani yaşam tarzımı sürdürebilmek için ben yaşam tarzımdan çok memnunum, iyi kazanıyorum, iyi çalışıyorum, iyi bir işim var. Ben bunu nasıl devamlılığını sağlayacağım, nasıl sürdüreceğim? Bunlarla ilgili de bir takım işte geleceğe yatırım belki yapabileceğiniz ya da yapmayı düşüneceğiniz bir ay olabilir.
Tabii çok ilginç ama lüks eşyalara hükmeden bu güneşin ikinci evi yine de sade yaşama da hakimdir. Dolayısıyla bir kısım boğa evet lüks harcamalar yaparken bir kısım boğa da ne yapacak? Daha minimalist yaşamaya çalışacak. Minimale indirebilir bazı şeyleri, yani maddi alemden uzaklaşıp bazı şeyleri minimalize de edebilir. İki kutuplu bir olay çünkü bu. Şimdi Haziran 2022 ilk bölümünü ne demiştik? Merkür Retrosu'nun içsel ve geçmişe dönük enerjileri tarafından büyük ölçüde kapsadığı için daha böyle ayın ikinci yarısı hareketli aslında. Tüm burçlar için bu böyle. Özellikle de hani ayın ilk haftası zaten bitiyor Merkür Retrosu ama ayın 18'ine kadar bu gölgeli dönem aslında devam eder. Dolayısıyla özellikle de 18'inden sonra daha böyle iletişim, hareketlilik, plan yapma olayları daha net ve kolay akacaktır. Yine 18 Haziran 21 Ağustos arası ileriye doğru hareket etme ve plan yapma fırsatlarıyla dolu olduğu için bu dönemi çok çok iyi değerlendirmek lazım. Evet, tutulma sezonu da artık bitmiş oluyor ama Nisan ve Mayıs tutulmalarındaki bu önemli haberler ya da gelişmeler Haziran ayında hala artışa devam edecek ya da önümüze gelmeye devam edecek. Dolayısıyla bu olumsuz karmik yapıların biraz daha temizleneceği bir dönem olacak aslında. Şimdi genel olarak bakacak olursak özellikle maddi ve aile yaşantısı için çok olumlu bir aydayız sevgili boğalar. Şimdi Satürn iş hayatında olumlu sonuçlar veriyor. Merkür'ün ve Güneş'in birleşmesi nedeniyle öğrenciler çok iyi başarılar kazanacak. Zaten önümüzde de üniversite sınavı var. Bunlardan çok iyi sonuçlar bekliyoruz inşallah. Aile hayatta çok uyumlu. Yine Merkür ve Venüs'ün birleşmesiyle evlilik çok çok güzel olacaktır. Evlilik hayatı çok iyi olacaktır. Mülklerle ilgili bir durumlarınız varsa, bir anlaşmazlık varsa bu ay çözülüyor, kurtuluyorsunuz, oh be diyorsunuz. Merkür ve Güneş birlikte Jüpiter ve Satürn tam bir görünüm alacağı için yine evlilik hayatında bazı sorunlarla karşılaşmak olası. Ama bir aşk ilişkisi varsa, yani bir evli değilsiniz de sevgilisiniz diyeyim. Eskisinden daha güçlü olacak sevgililer, onu da belirteyim. Şimdi Merkür'ün varlığı biraz daha mali durumunuzu olumlu etkiliyor. Bunu açacağız şimdi biraz. Kariyer alanına bakarak, finans alanına bakarak. Şimdi Satürn'ün kendi burcunda olması nedeniyle iş yerinde çok başarılı olduğunuz bir dönemdesiniz. İyi bir pozisyona ulaşabilirsiniz. Terfi alabilirsiniz. Mevkiniz artabilir, makamınız artabilir. Bununla ilgili bir zam alabilirsiniz ya da bir prim ya da belki de bir pay alabilirsiniz. Bir hisse sahibi olabilirsiniz iş yeriyle ilgili bakın. Dolayısıyla çok çok böyle gani gani kazanacağınız hem kariyer alanında hem de finans alanında gezegenlerin lehinize çalıştığı bir ay. Dolayısıyla çok iyi hedeflemeler yapmanızı öneriyorum. Dış ticaretle uğraşıyorsanız dış ticaretiniz özellikle Gelişiyor. Buradan da çok güzel kazançlar sağlayacaksınız. Şimdi aşk ve ilişkilere biraz bakacak olursak, burada Merkür ve Güneş'in birleşmesi nedeniyle durum olumlu aslında. Özellikle aşk ilişkilerinde, yani sevgilinizle beraber enerjik ve coşkulu bir dönemdesiniz. Birbirinize duyduğunuz güven artıyor. Hatta ve hatta hayatınızın geri kalanını belki birlikte geçirmeye hazırsınız ve bununla ilgili konuşmalar yapıyorsunuz, planlar yapıyorsunuz. Birbirinize olan ilginiz oldukça artmış durumda olacak Haziran ayında. Bir ortak arıyorsanız, yani bir partner arıyorsanız, bir sevgili arıyorsanız da bekar olanlar için konuşuyorum. Bu ay onu buluyorsunuz sevgili boğalar, o da çok güzel bir etki. Eğer sevgilinize bu ay evlenme teklif ediyorsanız %200 kabul ediyor. <laughs> Onu da belirteyim yani. İyi bir aydasınız yani evlilik teklifi için. Şimdi burada özellikle evli çiftler biraz daha böyle bir takım sıkıntılar yaşayabilir. Tartışmalar olabilir ufak ufak nedenler dolayısıyla. Ama eğer söylediklerinize dikkat eder, yani dilinize demek istediğim bu, dilinize dikkat ederseniz çok sivri konuşmadan, daha olayları böyle alttan alarak birbirinizi anlamaya çalışarak giderseniz çok daha iyi olacaktır. İkinci yarı bunlar biraz daha düzelecek evlilerin hayatında ama ilk yarı özellikle evli çiftler bayağı böyle bir tartışmalar, kavgalar, alınganlıklar, tripler. Öyle gidiyor <laughs> yani, onu da belirteyim. Evet, şimdi arkadaşlara ve aileye biraz bakacak olursak yine Güneş'in ve Merkür'ün birleşmesi aile arasında uyumu beraberinde getiriyor. Ailede saygı ve itibar kazanıyorsunuz. Küçük bir kardeşiniz varsa ona biraz yakınlaşabilirsiniz. Ailenizin diğer genç üyeleriyle iletişiminizi koruyabilirsiniz. Ailede önemli bir rolünüz olacak. Eski anlaşmazlıklarınız varsa bunlar çözülüyor. Büyüklerin hayır duasını aldığınız bir aydasınız. Onların tavsiyesiyle yine evde çok güzel etkinlikler düzenleyebilirsiniz. Özellikle babanız sizi çok destekleyecektir. Ayın ilk yarısında Güneş, Merkür, Venüs'ün kavuşumu evlilik hayatınızı çok çok güzel yapacak. Bu bağlamda, pardon ikinci yarısında. Dolayısıyla bu bağlamda da ilişkiler iyi olacaktır. Şimdi mülklerle ilgili bir anlaşmazlığınız varsa bu çözülüyor. Aile üyeleri arasında bir birlik, beraberlik sağlanıyor. Yine Jüpiter'in etkisiyle kardeşlerinizden de destek aldığınız bir aydasınız. İşinizde size ve diğer konularda kardeşiniz çok çok destek verecek. Aklınızda olsun, kıymetini bilin diyeyim şimdiden. Evet sevgili boğalar, gerçekten güzel bir ay. Hani paralar gelsin, paralar gitsin gibi bir ay olmuş sizler adına. Şimdi Haziran ayı burç yorumlarımız bu kadar. Tabii ki Temmuz'da yine görüşüyoruz ama ne yapıyorsunuz? Videomuzu beğeniyorsunuz ve kanalımıza abone oluyorsunuz. Şimdilik hoşça kalın.